Evet, şimdi geldik form doğrulama olayı. Biz sayfalar arasında ve kullanıcıdan nasıl veri alıyorduk? Bir form oluşturup form üzerinden verilerimizi post veya get metoduyla ilgili dosyalara gönderiyorduk. Hemen bir tane form oluşturalım. Ee, bir hedef P H P koyalım buraya. Metodumu da post olarak göndereceğim. Bir, tek bir input yeterli. Name özelliği olmazsa bunu erişemiyordum. İsmine de input bir veriyorum. Bir tane de buton oluşturup type'ını submit ettik, submit verdikten sonra ismini de gönder diyeceğim. Ben de hemen hedef P H P dosyamı oluşturacağım ve burası içerisinden ne yapacağım? Gönderilen veriyi ekrana yazmak istiyorum. Echo dolar post şeklinde yazdım. Benim key'im ne olarak gidecek? İlgili input'un name'i bana key olarak gelecek ekrana. Buradan bir çalıştıralım formu. Tamam. Biz buradan şu an verileri gönderip yazdırabiliyoruz. Gayet güzel. Şimdi biz gelelim buradan e, bu form doğrulama olayı nedir ona bir bakalım. Bize diyor ki X S S saldırısı cross site scripting, yani bize kullanıcı buradan veri olarak dayı script kodunu gönderip senin sitenin içinden geçebilir diyor. Şu en basit haliyle ben buraya bir alert onun şeklinde bir data gönderdim de hedef sayfaya. Şu anda kullanıcı burada istediği script'i çalıştırıyor. Bu alert kadar basit bir kod olarak düşünmeyin. Buradan daha farklı kodlar enjekte ederek içeriye e, sitenin üzerinden bilgileri çalıp veyahut da veri tabanınızın bilgilerini bulup istedikleri gibi bağlanabilirler. Biz bunu şimdi nasıl engelleyeceğiz tabi? H T M L Special Chars kullanarak, yani diyor ki sana kullanım şekli. Sen diyor öyle kullanıcıdan veri alacaksın da senin her kullanıcın öyle e, tertemiz çocuklar değil bunlar. Sen gönderdiğin verileri diyor bir temizle diyor. Yani direkt buraya H T M L Special, Special Chars alarak gönderdiğin veriyi temizle. Bir de öyle kullan kardeşim diyor sana. Hadi bir deneyelim. Şunun içeriğini kopyaladım. Yapıştırdım. Gönderdim ve şu anda gördüğünüz gibi hani herhangi bir script çalışmadı burada. Sadece kullanıcının gönderdiği datayı ekrana basmış oldum. Bunlar da kullanıcıdan özellikle dışarıdan veri alınırken e, dikkat edilmesi gereken kısımlardan bir tanesidir. Devam edelim buradan. H T M L tag kullanımına bir bakalım. Script tag ile kardeşim diyor, sen diyor oradan sana bir tag gönderilirse sen bunları e, şey yapabilirsin. Neydi benim input'um ne? Input bir olarak göndereceğim. Adam içeri diyor hani yine bir nevi aslında kod göndermiş oluyor, tamam mı? Gelelim. Yani diyor ki H bir Ali H bir şeklinde bir kullanım bir input gönderecek sana. Ne yapalım? Şuradan önce şeyi bir görelim. Echo dolar post input bir. Şunu bir görelim. Şunu gönderdim. Strip tag kullanmadığım zaman yine kullanıcı içeri hani az önce script gönderirdi. Bu sefer H T M L kodu gönderebiliyor. Eğer strip tag kullanırsam da bunu zararsız olarak e, tagleri otomatik olarak düşürerek bana sadece içeriğini e, alacağım kullanıcıdan. E, bu diğer doğrulama işlemlerimiz bir bakalım. Şu şekilde. Şimdi bizim belli başlı filtrelerimiz var zaten P H P'de tanımlı. Bunları internetten bakarsınız. Sadece tek bir örnek olması açısından göstereceğim. E, bu e-mail doğrulama kısmı e, bizim regex ifadelerimiz var. Belli düzenli ifadelerimiz var. O ifadelerle filtreleme yapabiliyoruz. İlerleyen derslerde göreceğiz bunları da. Kullanıcının gönderdiği veri e-mail adresimi olaraktan kontrol ediyor. Bunu neye göre kontrol ediyor? Yani şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Başta bir harf ya da bir harf olacak büyük ihtimalle. Arkasında bir et ibaresi gelmek zorunda. Etten sonra bir noktalama, bir nokta ve com gelmek zorunda şeklinde bir kontrol yapacak bize. Mesela bir görelim şuradan. Hemen bir gönderelim. Geçersiz e-posta adresi olarak geldi. Neden? Çünkü ben input'tan bir değer göndermiştim. Buraya da veli değerini gönderirsem yine tekrardan buraya gelecek. Hedef P H P sayfamda e, buradaki ifadem uyuşmadı, regex ifadem uyuşmadığı için bana geçersiz e-posta adresi olarak dönecek. Ha, ne olabilir? Veli at host nokta com şeklinde gönderirsem mesela bana herhangi bir hata vermedi. Neden? Çünkü else deyip ben buraya echo ok şeklinde, yani e-posta geçerli anlamında ok yazdığımda burada bana ne gelecek? Ok şeklinde gelecek. Dediğim gibi buradaki regex ifadesi uyuştuktan sonra bu onay verecek. Yine bunun gibi hani kullanıcı adı için, şifre için e, filtrelemeler var. Onların hepsi internette mevcut. Tek tek hepsine bakmayacağız. Şimdi S Q L Injection olayına yine bunu e, temizlememiz gerekiyor. Veriyi temizleyeceğiz. H T M L Special Chars'ta alacağız, temizleyeceğiz. Tagleri temizledikten sonra S Q L Injection olayına veri tabanına başladıktan sonra bakacağız. S Q L Injection'da ne oluyor? Şöyle diyelim. Biz normalde kullanıcının sisteme girmesi için ne yapıyoruz? Kullanıcının şifresini ve e, kullanıcı adını alıp eşleşme var ise içeri sokuyoruz. Burada bize ne yapıyorlar? Aslında burada bir mantıksal işlem var. Şimdi S Q L görmediğiniz için belki bilmiyor olabilirsiniz ama şöyle anlatayım size. Buradan bir users tablosu diye bir tablo var ve bu tablodaki tüm verileri çekiyor. Ve where'le bir karşılaştırma kullanıyor. Yani bir kontrol şartı sunuyor.
Kötü niyetli kullanıcı gelmediğinde ne oluyor? Buradaki username kullanıcının username'ine eşitse, örnek veriyorum, Ali Ali alt tire crazyboy on bir diye kullanıcı adı var. Bunun şifresi de bir iki üç dört yazıyor buraya. Ali alt tire crazyboy on bir diye yazdı buraya. Şifresini bir iki üç dört yazdı. Veri tabanında eşleştiği için geldi. Şimdi burada bir, bir andleme işlemi var. Ve işlemi her iki tarafında doğru olması gerekiyor. Ama bizim kullanıcı içeri or gönderip buradan sonrasını da e, yorum satırı haline getirdiğinde içeriden ne yapmış oluyor eleman abi? Kullanıcı adını boş bırakıyor. Or bir eşittir bir yaparak burayı bir gelmesini sağlıyor. Oradan orlama işlemi yapıldığında herhangi bir taraftan bir tanesi bir olursa burayı doğru kabul eder ve kullanıcı içeriye girer. Bunun gibi daha birçok doğrulama şeyleri var. Metotlarımız var. Belli başlarını kullanacağız. Diğerlerini merak ediyorsanız yine internetten veya P H P'nin doküman dosyasına bakarsınız.